Selamlar. 5N1S programına hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Allianz Türkiye Satış ve Dağıtım Kanallarından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Ertuğrul Yücenur. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Uzun zamandır evlerdeydiniz siz de. Allianz Global olarak döndünüz sanırım.
Büyük ölçüde öyleydik. Ekibin bir kısmı hala sahada, görevinin başında. Gönüllülerimiz de binalarımıza gidip geliyor ama ekibin çok büyük bir kısmı hala evlerinde, evden çalışmaya devam ediyorlar.
Ne güzel, sağlıklı görmek sizi. 2021 yılı, 2020 ile beraber çok değişik bir yıl oldu. Her anlamda, sosyal anlamda da, ekonomik anlamda da, yaşamsal anlamda da. Ve 2021'in son döneminde, benim yaşadığım dönemde en azından görmedim böyle bir şey. Kurlardaki bu kadar dalgalı iniş çıkışlar. Bu kur hareketleri ve ekonomideki hareketlilik sizi, sigorta sektörünü ve global olarak Allianz'ı nasıl etkiledi?
Bir pandeminin başından alalım çok hızlı isterseniz. 2020 yılında aslında sigorta sektörü pandemide iyi bir sınav verdi. Sektör derken SigortaŞirketleri, acenteler, belli bir noktaya kadar asistans şirketleri, tamamı için söylüyorum bunu. Kesintisiz hizmet vermeyi başardık sigortalarımıza, potansiyel müşterilerimize, müşterilerimize. Bu bizim için aslında çok gurur verici bir nokta. Hiç sınanmadığımız bir testti bizim sektörümüzün ve alnımızın akıyla çıktık. Mali olarak da 2020 yılında pozitif ayrıştı sigorta sektörü. Bu Allianz da tabii ki bu dahil, diğer şirketlerde. 2021'in ilk yarısı da aslında böyle geçti. 2021'in ikinci yarısı çok hızlı bir normalleşme sürecinin başlangıcıyla aslında sigorta şirketlerinin rasyolarının bir ölçüde bozulmaya başladığı, yine yılın son çeyreğinde sizin de bahsettiğiniz kur hareketinin de etkisiyle 2021'in ikinci yarısında da aslında negatif ayrıştığımız bir dönem oldu. Baktığımızda bu tip enflasyonun yukarı yönlü hareket ettiği dönemler bizim gibi ileriye dönük ürün, mal ve hizmet satan şirketler için zorlu dönemler. Çünkü doğru öngörmek zorundasınız. Öngörmenin daha zor olduğu bir dönemden geçiyoruz. 2021 çok iyi başlayıp sektör için biraz daha zorlu tamamlandı diyebilirim açıkçası. Bu tüm paydaşlar için geçerli diye özetleyebilirim aslında.
Ne kadar futurist olursak olalım, doların bir anda bu kadar artmasını ve bir anda da hemen geriye düşmesini herhalde hiç kimse tahmin edemezdi sigorta sektöründe.
Biz de tahmin etmiyorduk, sektör de tahmin etmiyordu. Tabii sadece dolarla bağlantılı değil, enflasyon da bizim açımızdan önemli bir faktör. Asgari ücretlerdeki yaşanan değişiklikler, bunlar da bizim doğrudan maliyet kalemlerimiz. Hepsini yan yana koyduğumuzda 2021 yılı sigorta sektörünün geleceğe yönelik düşük fiyatladığı bir sene oldu açıkçası söylemek gerekirse. Tabii bu 2021'in bilançolarında özellikle son çeyrekte olumsuz olarak yansıdı.
Hasar rezervlerinizde nasıl bir tedbir aldınız?
Şimdi Allianz olarak aslında bizim en iyi bilinen özelliklerimizden bir tanesi tedbirli olmamız, güvenilir liman olmamız. En çok övündüğümüz özelliklerimizden bir tanesi bu. Biz bu yaşanan sallantıda elbette bize negatif etkilendik ama zaten çok kuvvetli bir rezerv altyapısı var Allianz'ın. Hiçbir zaman da bundan taviz verme eğilimi, yaklaşımı yok. Gerekli rezervleri ayırmış durumdayız. Öngördüğümüz kadar finansal açıdan iyi bitmedi 2021. Biz yine hedeflediğimiz doğrultuda kapattık ama daha iyi bir öngörüyle gitmiştik yılın ortasına kadar. Bu hem kendimiz için hem aracılarımız için geçerli. Biz sektörün en, yani biraz Allianz'dan da bahsetmek gerekirse en düzenli rapel ödeyen şirketiyiz. Bu konuda acentlerimizin de diğer paydaşlarımızın da bir alışkanlığı da var. Onların da aynı negatif yansıma onların da rapellerine yansıdı. Yine en yüksek rapel ödemesini yapmış olmamıza rağmen o teknik karlılıklardaki sorunlar oraya da yansıdı. Ama rezerv bakımından doğrudan soruya dönecek olursak hiçbir sorunumuz yok. Geleceğe yönelik öngörü yapmakta zorlanıyoruz. Hala zorlanmamız devam ediyor. Çünkü her ne kadar biraz bir sakinleşme olmuş gibi görünse de kurlarda tam anlamıyla bir önümüzü görecek noktada değiliz.
Oturma söz konusu değil, evet.
Bu aslında bizim açımızdan en büyük sorun. Geçmişe yönelik bir sorunumuz olmamakla beraber geleceğe yönelik özellikle belli branşlarda pozisyon almak konusunda çok senaryolu çalışmak zorunda kalıyoruz açıkçası.
Peki 2021 yılında iş yapma biçimlerimiz de değişti. Buna tabii tedricen geçen global şirketler vardı ama özellikle uzaktan çalışma, uzaktan eğitim, her şeyin bir uzaktanı, uzaktan toplantı. Allianz Global ve Türkiye olarak bu iş yapma biçiminin değişmesine ne şekilde adapte oldu ve dağıtım kanallarınıza bu yönde bir tavsiyeniz oldu mu? Değiştirecek misiniz iş yapma modellerini? Ne yönde değiştirmek istiyorsunuz?
En büyük şanslarımızdan bir tanesi şu, biz IT altyapısına global olarak da globalin yönlendirmesi ve tavsiyeleriyle de lokal olarak da çok ciddi yatırım yapan bir organizasyonuz. Tabii bunun sınırı ve sonu yok ama böyle bir pandemi ortamının geleceğini öngörmek mümkün değildi ama biz büyük ölçüde hazırlıklı yakalandık. Neredeyse hiçbir kesinti yaşamadan gerek hizmetlerde gerek operasyonel süreçlerimizde bu dönemi, bu geçişi atlatmayı başardık. Beraberinde dediğiniz gibi iş yapı şekillerinde değişiklikleri de getirdi ama bunları hayatımıza katacak altyapıya da sahiptik. İnsan gücü ve insan mantalitesi olarak da buna sahiptik. Olumlu tarafı şu, yani acentlerimizin de, birlikte çalıştığımız acentlerimizin de bu konuya çok hızlı adapte olduğunu gördük, gözlemledik bu süreç içerisinde. Onlar da işte yeni düzenin getirdiği ritüellere, müşteri beklentilerine hızlıca ayak uydurdular. Dijitalleşme bir gerçek, hani bundan kaçış yok. Herkesin de ortaklaşa söylediği gibi. Buna uyum sağlamak mümkün. Bundan kaygı duymaktansa buna uyum sağlamanın yollarını aramak lazım. İş yapı şekillerine de pek çok şey değişiyor. Müşteri beklentilerine de pek çok şey paralelinde değişiyor. Ama Aracılarımızın da ben buna adapte olduğunu, uyum sağladığını görüyorum, gözlemliyorum. Tabii belli noktalara defans gösterseler, savunma yapsalar da büyük ölçüde uyum sağlıyorlar.
Çünkü sizin acentelerinizin ortalama acentelik süresi baktığım kadarıyla sektör ortalamasının bayağı üstünde. Dolayısıyla konvansiyonel iş yapan acente sayısı sizde çok fazla.
Ya Allianz'ın en büyük gücü şöyle görüyorum. Aslında bu farklılıkların tek bir pota altında eritilebilmesi. Bu portföy olarak da böyle.
Hı hı.
İşte aynı anda sağlık, aynı anda bireysel emeklilik, aynı anda otokaza, aynı anda yangın branşında iddialı olan bir organizasyon Allianz.
Hı hı.
Acente kanalı da öyle. Çok köklü, 60-70 yıldır bu organizasyonda emek vermiş, şirketin bugüne gelmesinde alın teri olan, emeği olan acentler de var. Aramıza çok yeni katılmış bambaşka profilde acentler de var.
Hı hı.
İşte banka satış kanalımız da keza çok önemli bir rol üstleniyor. Brokerlar da böyle. Karmaşık ve kompleks, her yapıdan insanın bir arada bulunduğu bir yapı Allianz. Ama gördüğüm şey şu, teknoloji ve teknolojinin beraberinde getirdiği değişimleri kabullenmek noktasında, bunları tehdit görmemek noktasında genel bir bakış açısı var. Bu konuda biz de telkinlerde bulunmaya çalışıyoruz.
Hı.
Değiştiremeyeceğin şey adapte olmak zorundasın. Adapte olup ona uygun şekilde hareket ettiğinde bundan ancak fırsatlar yaratmak mümkün.
Evet.
Satış kanallarımızda bu konuda hani belli başlı noktalarda istediğimiz yolu kat ettiremediğimizi görüyoruz. Bir örnek vermek gerekirse uzaktan satış noktasında altyapı yatırımı yapıyoruz bir süredir ama bunun daha henüz istediğimiz şekilde sonuca dönüşmediğini görüyoruz.
Hı hı. Uzaktan satışı acenteleri de dahil ederek bir uzaktan satış.
Uzaktan satış, acentlerimizin müşterileriyle uzaktan tamamen sanal ortamlarda görüşme yapıp görüşmeyi sanal ortamlara sonuçlandırabileceği, işte yapılması gereken yasal prosedürleri de yerine getirebilecekleri bir süreç.
Hı hı.
Bunu pilotluyoruz ama mesela istediğimiz kadar hızlı gitmiyor.
Hı hı.
Acentlerimiz burada istediğimiz reaksiyonu göstermiyorlar. Sabır gösteriyoruz biz de buna. Ama geriye kalan noktalarda dijitalleşmenin getirdiği değişimi acentlerimizin de hiç sorun yaratmadan fırsat görerek adapte olduğunu düşünüyoruz ki aslında temeli de bu.
Hı. Evet, büyük bir yolculuk bu. Bu değişimin tam ortasında iş hayatında olmak da esasında çok heyecan verici. Çünkü belki son 50 yılda bu kadar büyük ve köklü bir değişim olmamıştı. Biz neredeyse 5 yıl içerisine o büyük değişimi sığdırıyoruz. Ben kendimizi avantajlı hissediyorum orada. Allianz ismi global ve büyük bir isim ve Allianz deyince köklü, güçlü, arkası sağlam bir brand geliyor insanın aklına. Bunun altını siz nasıl doldurursunuz ve global bir şirketin Türkiye'deki ofisinde çalışmanın avantajı varsa dezavantajları, güçlü yönleri neler? Böyle bir global markanın altında çalışıyor olmak.
İşte Allianz ismi müttefik demek, ittifak demek. Aslında biraz sizin tanımladığınız yere işaret ediyor.
Dünyanın en büyük finans kuruluşlarından biri Allianz. Türkiye'de aslında yeni değil. Çok 1980'li yıllarda, 80'li yılların ikinci yarısında Türkiye'ye yatırım yapmış. İşte Koç Holding'le ortaklığıyla Türkiye'ye adım atmış. Uzun yıllarda da bu piyasayı bilen bir organizasyon. 2000'li yıllarda tamamen şirketin ortaklık değişimiyle bütününün sahibi olmuş durumda. Allianz'da çalışmak, mesela az önce söylediğim gibi biz pandemiyi beklemiyorduk ama IT altyapısı yatırımını yapmıştık zaten. Böyle bir tarafı var Allianz olmanın. Öngörmediğiniz, henüz daha aklınıza gelmiş ya da gelmemiş riskleri global yönlendirmelerle çok daha erken fark edebileceğiniz bir organizasyon. Birincisi bu. İkincisi, her hal ve koşulda, her hava durumunda, her iklim durumunda kendinizi güvende hissedeceğiniz bir organizasyon. Bu çalışan için de, aracı için de, acentemiz için de, brokerımız için de, müşterimiz için de geçerli. Evet, bu tip büyük organizasyonların kendine göre bir takım zorlukları, sizin dediğiniz gibi dezavantajları da vardır. Belki biraz ondan da bahsetmek lazım ama bizim gibi volatil, çok fazla iniş çıkış olan <coughs> piyasalarda insanlar sağlam limanlara, güvenilir limanlara daha çok ihtiyaç duyuyorlar, daha sık ihtiyaç duyuyorlar. Bu anlamda önemli bir vaadi var Allianz'ın. Tüm yatırımlarıyla da bu yaklaşıma sahip. Türkiye'de yani ben 18. yılım Allianz'da, çok uzun süredir bu çatının içerisindeyim. Türkiye'de bakış açısı hep çok pozitif oldu Allianz'ın. Bu şekilde yaklaştı, bu şekilde yatırımlarını yönlendirdi. Zorluğuna gelecek olursak tabii şu da bir gerçek. Global bir yapı, 70'ten fazla ülkede faaliyet gösteriyor. Belli standartlara uyum sağlamanız gerekiyor. Bu standartlar zaman zaman yerel gerçeklere uydurması zorlaşabiliyor.
Şimdi onu soracaktım. Türkiye biraz daha iş yapış biçimi itibariyle sigortacılık spesifiğinde konuşuyorum. Global sigortacılıktan biraz ayrışıyor. Hani bizde daha böyle bir yüz yüze temaslı, ilişkisel yönetim altyapısı olması gerekiyor. Bu manada Allianz'ın global kriterlerinden farklı bir Türk sigorta sektörünü iletiyor musunuz Allianz Global, Allianz Türkiye olarak?
Ya aslında şöyle, Allianz Global'de de bir acente şirketi. Yani çok beklenenin tersine, yani bir global güç denince akla farklı şeyler geliyor ama Allianz Global'de de en öncelikli satış kanalı acente olan, en kuvvetli olduğu pazarlarda bu Avrupa pazarları, büyük Avrupa, önde gelen Avrupa ülkeleri tamamına yakınında acentesiyle var olan bir şirket. Ha, yapısı farklı bu acentenin, Türkiye mevzuatlara dayanarak farklılıkları var ama kökeni, organizasyonun kültürü acenteyle birlikte iş yapma üzerine kurulmuş durumda. O yüzden aslında bu anlamda kendimizi anlatmakta hiç zorlanmadık Allianz'a. Çabuk anladılar bizi bildikleri için. Teknolojik değişimler, dijitalleşme, dijital arayışı olan müşteri ya da müşterinin o yalınlaşma, sadeleşme ihtiyacı da hem Türkiye'de hem globalde ortak. Bu anlamda da çok Bir sorun yok. İnsanların güven arayışı, sigorta ürünü satın alırken beklentileri de aslında çok farklı değil. En çok zorlandığımız konu hani bu diyaloglarda tabii Türkiye genel itibariyle ekonomik anlamda zaman zaman çalkantılar yaşayabilen bir ülke. Yakın zamanda içinden de geçtiğimiz gibi biraz buraları anlatmakta, buralarda gerekçeleri birlikte yorumlamakta zorlanıyoruz.
Hı hı. Regülasyon da tabii bizde çok sık değişiklikler oluyor. Belki bunu globale anlatmak zor olabilir.
Bu da bunun bir parçası. Ya şöyle aslında regülasyon, ya bizim sektörümüz sigortacı Türkiye'de çok köklü bir iş ama regülatif anlamda rehabilite olması, bir kuralların, kaidenin belirlenmesi anlamında çok da uzun bir geçmişe sahip değil. Ve o yüzden bizden daha önce Avrupa ülkelerinde yapılmış bir takım regülatif gelişmeler Türkiye'de yeni yeni hayata geçiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok da olumlu buluyoruz aslında. Yani SDDK'nın kurulumundan başlayan sürecin çok da olumlu olduğunu değerlendiriyoruz kendi adımıza.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Bir süre sonra orası olması gereken dinginliğe kavuşacaktır gerekli kurallar ortaya konulduktan sonra. Umarım ekonomik anlamda da daha sakin bir döneme girmişizdir. Bu anlamda da bir sorun yaşamadığımız takdirde dediğim gibi yani iş yapış şeklimiz bizim global kültürümüzle yerel kültürümüz arasında çok benzer.
Ne güzel. Global ve lokalin birleştiği glokal bir düzen içerisinde yer alıyor olmak sizin büyük şansınız.
Bu organizasyonun en büyük şansı Allianz olarak aslında birkaç şey sayılabilir burada ama işte 1987'den bu organizasyonun geçmişi 100 yıla dayanıyor. İlk kuruluşu 1923'e dayanan bir organizasyon. 87'de Allianz'ın ortaklığıyla yapı biraz değişiyor. En büyük şansımız bir dağıtım kanalı ve portföy yapısı avantajımız var.
Hı hı.
Bugün buraya geldiysek Allianz Türkiye yatırım yaptığından beri, yatırımını genişlettiği 2000 yıllarından beri sürekli genişleterek devam ettiyse, ki birazdan bahsederiz, Allianz Campus, Allianz Teknik gibi çok bize has yatırımlarımız da var.
Hı hı.
En temelinde ideal bir portföy yapısına ve eşsiz bir dağıtım kanalı yapısına sahip olmasına borçlu. Ben en azından bu dönem içerisinde diğer şirketlerle Allianz'ın hikayesinin nerede ayrıştığına baktığımda bu ikisinin çok net görüyorum. Bu da bizim global DNA'mıza çok uygun bir durum.
Güçlü kasınız.
Evet.
Hazır oraya değinmişken onu da sorayım. Bu Allianz Campus gibi, Allianz Teknik gibi ben hep takip ediyorum sosyal medyada depremle ilgili simülasyonlarınız, doğal afetlerle ilgili algınız diğer şirketlere göre bir adım önde diye görüyorum ben. Biraz onlardan da bahsedebilir miyiz? Neler yapıyorsunuz orada?
Şöyle gireyim, sorunuza da öyle bağlayayım açıkçası. Yabancı yatırımcılar, yabancı sigorta şirketleri Türkiye'ye ciddi yatırımlar yaptılar. İşte 2000 yılından önce başlayanlar da var. 2000'li yıllarda bu çok arttı, devam etti ve aslında bugün sektörümüzde yerli yabancı çok dengeli, pek çok oyuncunun bulunduğu bir pazar var.
Hı hı.
Yabancı yatırımcıların arasında bu dönem içerisinde aslında arka arkaya saydığımızda Allianz'ın yaptığı yatırımlar, bu Allianz Campus, Allianz Tower da buna dahil, Allianz Teknik, hepsini yan yana koyduğumuzda farklı bir yerde durduğunu düşünüyoruz aslında kendi adımıza.
Hı hı, hı hı.
Benim de bir Türk sigorta sektörü yöneticisi olarak aslında çok gurur duyduğum bir parçası olmaktan çok gurur duyduğum yatırımlar. Çünkü ya sektörün büyümesine ya yeni genç istihdamına yönelik önemli hamleler bunlar. Artı sermayelerin de ülkeye duyduğu güvenin, buradaki kalıcılığının, burada bulunmaktan, mevcudiyetinden duyduğu memnuniyetin ciddi göstergeleri. Bilmeyenler için aslında ne olduklarını çok kısa söylemek lazım. Allianz Campus bizim İzmir'de bulunan operasyon merkezimiz.
Kaç yıl önce gitmiştiniz İzmir'e?
5 yıl önce açılışını yanlış hatırlamıyorsam yaptık.
5 yıl oldu.
4 ya da 5 yıl önce açılışını yaptık. İzmir'i seçtik çünkü özellikle bulunduğu şehirde de işini, hayatını devam ettirmek isteyen genç insanların hem de yüksek kaliteli insanların bulunduğu bir şehirde istihdam yaratmak anlamında hem istihdam ihtiyacı olan hem de iş ihtiyacının bir arada bulunduğu bir yerdi İzmir.
Kaç kişi var şu anda Allianz Campüs'te?
800 kişilik bir ekibimiz orada çalışıyor. Tamam, bir kısmı tabii İstanbul'dan gittiler, o ekipler işler öğrettiler, hala orada çalışıyorlar.
Süper. Hı hı.
Bir kısmı tamamen sıfırdan İzmir'den, büyük bir kısmını İzmir'den işe aldık. Yani benim içinde bulunmaktan en gurur duyduğum işlerden bir tanesidir. 800 tane gencecik pırıl pırıl arkadaşımın bulunduğu şehirde yer değiştirmeden Allianz gibi global bir markanın çatısı altında güvenle ekmeğini sağlayabilmesi, işini yapabilmesi, bu mesleği öğrenebilmesi, farklı görevler alabilecek şekilde kendine yatırım yapabilmesi.
Süper. Hı hı. Türkiye'de tek sanırım değil mi bu?
Sigorta sektörü için tek İzmir'deki bu yatırımımız.
Sigorta sektörü için tek. Evet.
Allianz Teknik de bundan sonraki yaptığımız yatırım. Bu da Beykoz'da Türk-Alman Üniversitesi ile birlikte yaptığımız yatırımımız. İşte deprem başta olmak üzere tüm yangın ve sigorta risklerine ilişkin hem test hem akreditasyon hem geleceğe yönelik simülasyon noktasında müşterileri bilgilendirdiğimiz, kendimize ilişkin bir takım çalışmalar yaptığımız merkezimiz.
Hı hı.
Akademik bir tarafı da var işin.
Harika. O kısmı çok beğeniyorum.
Global olarak da Allianz'ın da çok memnun olduğu bir yatırım bu.
Evet.
Ben aslında şöyle okuyorum. Bütün bunlar istihdam sağlıyor. Genç sigortacılar için var olabilecekleri büyük bir çatı imkanı sağlıyor.
Hı hı.
Aracılarımıza, acentlerimize, müşterilerimize, paydaşlarımıza doğru bir mesaj veriyor. Biz buradayız, burada olmaya devam edeceğiz. Bu yatırımları sürdüreceğiz. Yabancı bir yatırımcı şirket için de aslında yerleşme anlamında, köklenme anlamında çok kıymetli yatırımlar.
Evet, kesinlikle güven unsuruna dayanan bir sektörde bu tip hamleler hem tüketicide hem dağıtım kanallarında tabii büyük istikrar sağlıyor sizinle beraber çalışmaları açısından. Peki bir sorum da tüketiciler genellikle mal ve hizmeti seçerken tabii ki fiyatına, kalitesine falan bakıyorlar ama artık son yıllarda biraz da hani sosyal sorumluluk manasında ya da kurumsal sosyal sorumluluk manasında ne yaptıklarına bakarak da alımlarına karar veriyorlar. Allianz'ın bu manada katma değeri nedir ürünleriyle ilgili olarak?
Öncelikle Allianz'ın bir takım global içinde yer aldığı, topluma değer kattığı projeler var. Biz de lokal olarak bunların bir parçasıyız.
Hı hı.
Bir de bunun yanı sıra lokal Türkiye özelinde attığımız bazı adımlar var.
Hı.
Dediğinizde çok haklısınız.
Bu sadece müşteriler için değil, çalışanlar için de geçerli. Bulunduğunuz çatı altında elbette organizasyonun devamlılığını sağlamak, ekosistemin dönmesini, işini sürdürmesini sağlamak gibi sorumluluğunuz var yönetici olarak ama nerede en çok tatmin oluyorsunuz dediğinizde az önce işte Allianz Campus örneğinde söyledim. O 800 arkadaşımın orada yer alması beni bireysel olarak bu şirkette çalışırken en gurur duyduğum noktaya taşıyan konu.
Hı hı.
Bu tip sosyal sorumluluk adımları da hakeza öyle. Global sponsorluklarımız var önde gelen. En başında işte olimpiyat, paralimpik oyunları gibi oyunların Allianz sponsorlarından.
Hı hı hı.
Türkiye'de bu yatırımları yapıyoruz. Çocuk konusu bizim üzerine yoğun çalıştığımız konulardan bir tanesi. Koruncuk Vakfı ile çok uzun süredir devam eden bir işbirliğimiz var.
Hı hı.
Van'da açıldığı günden beri, Van depreminden sonra açtığımız, açıldığında günden beri de desteğimizi kesintisiz sürdürdüğümüz bir ilköğretim okulumuz var. Van'ın Molla Kasım köyünde her sene temas kurduğumuz bir okulumuz.
Harika.
İklim konusunu son dönemde yakın şekilde ele almaya başladık. Bu konuda önemli adımlar atacağız şirket olarak.
Hı.
Allianz olarak burada da öncü olmaya gayret gösteriyoruz.
Ben de bir ek yapayım mı buna?
Tabii, buyurun.
Siz de sonra renklendirirsiniz onu. Ben Kadın Sigortacılar Derneği'nin başkanı olarak dağıtım kanallarınızın kadın ağırlıklı sayı olarak biliyorum. Bu bir sosyal sorumluluk değil, belki bir zorunluluk olmalı ama bunu da bir açıklayabilir misiniz?
Memnuniyetle. Şimdi ben iki kız babasıyım. Zaten kadın istihdamı ve çalışan, üreten, değer yaratan kadına karşı da ayrı bir babalıktan da gelen bir ilgim de var. Bir merakım, bir isteğim de var. O elimden geldiği kadar da desteklemeye de gayret gösteriyorum. Bütün hem çalışma arkadaşlarımı hem acentlerimizi. Gururla söyleyebilirim ki şu an sektörün en çok kadın acentesine sahip olan şirketiyiz. Bu bir kısmı kendi içimizden yetiştirdiğimiz kişiler, bir kısmı sektörel olarak tanıştığımız, sonradan tanıştığımız kişiler, bir kısmı bu organizasyonun neredeyse var olduğundan beri organik olarak yer alan kişiler. Bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Doğru müşteriye doğru şekilde erişmek, doğru hizmeti doğru şekilde anlatmak konusunda da çok büyük değer kattığını düşünüyorum. Kadın sigortacılarımızın, kadın meslektaşlarımızın.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aynı çeşitlilik, az önce bir çeşitlilikten bahsettim. Dağıtım kanallarında orada da var. Kadın erkekte de önemli bir dengeye sahibiz. Bununla da gurur duyuyoruz.
Süper. 1800 gayet güzel bir sayı.
1800'ün üzerinde bir kadın acente sayımız var. Aynen.
Daha da artarak devam eder inşallah.
İnşallah. Her sene 8 Mart'ta büyük bir gururla kutluyorum kadın meslektaşlarımın Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü.
Ne güzel, harika, harika. 2022 yılı artık geldik. 2 ayını da geçtik, çok hızlı geçiyor zaman. 2022 yılıyla ilgili olarak hem işte pandemi hem ekonomik koşullar hem değişen iş yapma biçimlerini de dikkate aldığınızda Allianz olarak globalde ve Türkiye olarak ne yapmak istiyorsunuz önümüzdeki dönemlerde? Nasıl değişiklikler olacak şirket içinde? Ve bir sorum da Türkiye'ye getirmiş olduğunuz ürün var mıdır? Bu pandemi <coughs> sonrasında Türk sigorta sektörünün tanımadığı ve fakat ihtiyacı olan, ihtiyacın doğduğu bir ürün var mıdır getirdiğiniz?
Şimdi bizim aslında uzun süredir sürdürdüğümüz bir Yolculuğumuz var. Bu yolculuğun da temel adımları var. Allianz Türkiye olarak. Bu globalde zaten hizalanmış bir yolculuk. Bunun bir adımı dijitalleşme. Dijitalleşme bazı açılardan dağıtım kanallarını ya da sektörün bazı paydaşlarını korkutan bir kavram gibi görünse de temel amacımız, bu global stratejimiz de böyle. Biz dağıtım kanallarımızla, aracılarımızla birlikte dijitalleşme yolunu seçmiş bir organizasyonuz. Müşterinin ihtiyacı olan hizmeti onun istediği şekilde dağıtım kanallarımızla birlikte vermeyi hedefleyen bir organizasyonuz. Bu anlamda yatırımlarımız pandemi sürecinde arttı, artarak devam edecek. Çok ciddi şekilde dijitalden referanslar yaratan, doğru müşteri doğru şekilde erişen ve bu eriştiğimiz müşteride dağıtım müşterilerimizi, potansiyel müşterilerimizi, sigortalı adaylarımızı dağıtım kanallarımızla paylaşan bir organizasyonuz. Temel bir gerçek var. Müşteri size ne şekilde temas kurmak istiyorsa o şekilde temas kuracağı kapıyı ona açık tutmak zorundasınız. Ama sektörümüzde de görüyoruz ki belli ürünler hariç aracılarımızın bilgisine, birikimine, müşteriyle temas kurma isteğine ihtiyacımız var. Bu aracılarımızın bu rolünün altı bizim sektörümüzde boşalmış değil dijitalleşmeyle birlikte. Çünkü bizim ürünlerimiz her ne kadar sadeleştirsek de hala karmaşık, hala sigortacıdan müşteriye giden yolda bir tercümana ihtiyaç var. Ve aslında dağıtım kanalları bu tercümanlık görevini 10 yıllardır bizim sektörümüzde harika şekilde yerine getiriyorlar. Ve bu ihtiyaç devam edecek. Belki belli ürünlerde azalacak, belki belli ürünlerde bütünüyle ortadan kalkacak ama bir bütün olarak baktığımızda aracılarımızla beraber biz var olmayı sürdüreceğimizi öngörüyoruz sektör olarak. O yüzden dijitalleşmeyi birlikte, aracılarımızla birlikte dijitalleşme olarak yorumlayabiliriz. Ve pek çok boyutu var. Bir diğer adımı yalınlaşma, sadeleşme diye tanımladığımız adım. Mecburuz müşterilerimize daha anlaşılır şeyler anlatmaya. Çünkü sigorta müşterilerine sorduğumuzda birinci söyledikleri şey o karmaşıklık, kompleksite. Bunu arındırmaya gayret gösteriyoruz. Hem Allianz olarak hem sektörün diğer paydaşları olarak. Burada atılması gereken adımlar hala var. Pandemi bunun zorunlu olduğunu bir kez daha bize hatırlattı. Bu noktada da adımlar atacağız kendi adımıza. Bir de aslında sektör olarak çok net fırsatlar olan alanlar var. Yani tabii yeni ürünler sektöre getirmek her sigorta şirketinin atması gereken bir adım, ihtiyaca karşılık ama bizim pazarımızda son dönemde çok net fırsat olarak açığa çıkan ürünler var. Bu açığa çıkan ürünlere ilişkin acentlerimizin, aracılarımızın motivasyonunu arttırmaya gayret gösteriyoruz. Önemli adımlar da attık burada. Nedir? Hani dönüp baktığımızda en başta tamamlayıcı sağlık geliyor. Geçen sene %70'in üzerinde bir büyümeyle kapattı. Bu senenin ilk ay sonuçlarına baktığımızda bunun da üzerine çıktığını görüyoruz.
Burada
Telemedisinle ilgili var mı şeyleriniz, çalışmalarınız?
da önemli adımlarımız var. Burada bir mevzuat üzerine çalışılıyor biliyorsunuz. Bu mevzuatın bize ne şekilde yol vereceği belirleyici olacak.
Evet. Hı hı.
O da çok önemli bir alan beraberinde. Bireysel emeklilik son dönemde yine çok hareketli biliyorsunuz. Öncelikle 18 yaş altı bireysel emeklilik sistemi, sonrasında devlet katkısının %30'a çıkması, orayı da tekrar bir süre sonra bir sakin giden bir dönemden sonra tekrar göz önüne çıkardı.
Evet. Hı hı.
Burada da büyük fırsatlar olduğunu düşünüyoruz. Yani önceliğimiz aslında fırsatlar olan yerlerde, yine hakeza bence o da çok önemli. Belli alanlarda talebin arttığını, insanların eskisinden daha fazla bu talep gösterdiğini, grup sağlıkta özellikle küçük orta işletmeler, bugün işte büyük kurumların, kalabalık çok sayıda çalışan olan kurumların grup sağlık satın alma alışkanlığı geçmişten beri var ama TSS'nin gelişiyle küçük orta şirketlerde büyük bir grup sağlık ivmesi talebi olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Buraları aracılarımızın ilgisini çekmek gibi yaklaşımımız var. Bütün bunun dışında tabii ki ihtiyaca yönelik siber sigortalardan tutun da işte günümüzün ihtiyacı daha basit, daha dijitale entegre, e-ticarete entegre edilebilecek basit sigorta ürünleri üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama yani ana lokomotifimiz yine bildiğimiz ürünlerimiz olacak, talebin arttığı ürünler olacak, yine acentlerimiz olacak. Yine onlarla birlikte yol kat etmeyi sürdüreceğiz.
Ne güzel, şahane. Size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Allianz gibi lokal kültüre değer veren ve katma değer yaratan global şirketlerin hep var olmasını istiyoruz Türkiye'ye. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Biz davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağlıklı günler. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.